Revolution markasının bu Cherry Bake pembe pudrasını deneyeceğiz. İnanılmaz vişne kokuyor. Şaka değil. Minicik bir puf çıkması çok çok daha iyi. Şuradaki delikler de kalp şeklinde. Aldım biraz. Çok konforlu kullanması bu arada. Biraz pembe yaptı beni ya. Gözaltımı boyadı biraz. Allık gibi. Ya çok hafif. Hiçbir şekilde gerginlik bir hissiyatı yok. Sadece şuramı turuncu yaptı gibi hissediyorum. Yani pembe pudranın verdiği aydınlık görüntü yerine şuram azıcık turuncu oldu gibi hissediyorum. Tüm günkü performansına bakmak lazım. Bu arada yüzünüze sürdüğünüzde o koku gidiyor. Şöyle bir göz çevreme bakın. Ama şuradaki o turunculuğu görüyor musunuz? Yine de sabitledikten sonraki görüntüyü ben beğendim. Onun üzerine allık geleceği için çok rahatsız etmeyebilir. Puf kesinlikle çok kolaylıkla kullanılıyor ve göz çevrenize, burun çevrenize uygulamak için çok güzel. Kalitesi de çok başarılı. Bence buğday tenlilere de çok güzel olacaktır bu pembe pudra. Çünkü bir tık böyle turuncumsu kaldı gibi hissettim. Tüm günkü performansını açıklamalar kısmına yazacağım. O yüzden okuyun.